Kuzum sağ ol normalde bunu enişten yapar ama işteydi o. Ben de dedim kim var bizim boşta gezen avare işsiz güçsüz benim torunum Aykut'um yapar dedim sağ ol geldi. Hangisine bastın bunları? Kendiliğinden gitti kanallar. Yok. Gece televizyon, kumanda, priz aralarında konuşup örgütlendiler mi ya? Ne bileyim bu? Anne o tuşu teşhis etmen lazım hangisi? Rahat ol baba anne, seni göremezler. Şimdi onlara bak ve televizyonu bozanın hangisi olduğunu hatırlamaya çalış. Bakayım. Vallahi bilemedim ki elma soyuyordum ben o an çok hatırlamıyorum. Renkli olan olabilir mi? Daha önce TRT1 değiştirmek, uydu frekansı bozmak, sahte volüm tuşuluk gibi çok sabıkası var. Hah tamam. Al şunları. 1 milyonuncu kez yapman gerekeni anlatacağım sana. Sağdakinden televizyon açıp bire basacaksın. Soldakinden de kanal değiştireceksin. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ben değiştiriyorum kanalı. Böyle. Hah işte bu kadar ya. Bravo. Al bundan. ODTÜ elektrik elektronik mühendisliği Fahri doktoruyum bana. Ah buyur bu da senin.